Evet dostlar, bir kez daha YouTube'da karşı karşıyayız. Bu sefer Granny Chapter iki'da eee Extreme modda evden kaçmaya çalışacağız. Bot ikisi de olsun. Bak hemen oyunumuza da geçelim. Ee, hiç neredeyse hiç Extreme modda Granny Chapter iki'ye hiç gitmedim. İlk kez gidiyorum şu an. Evet. Bizim eleman uyanır şimdi. Hı. Extreme modda çok uzağa göremiyoruz. Tam bir şey vermedi. Abi Extreme modda bura kapalı. Şuna bak. Buraları kapatmışlar. Hı, güzel olmuş. Güzel olmuş. Evden kaçmak daha zor. Ah. Bir ya. Bir horlama sesi geldi. Bakacaktım. Uyanmış dedemiz. Evet, gün ikiye geldik. Ben dedeyi sağır diye biliyordum. Pek duymayacaktım ama sesi duymuş. Bizim eleman sanırım topallıyor. Aynen koşuyor bu. Abi ne kadar hızlı bu. Dede ne kadar hızlı. Abi sanırım dede alt katta. Ben o zaman üst kata çıkayım. Dede alt katta olduğuna göre bir sefer üst kata çıkacağım. Evet. O bizim eleman bayağı topallıyor. Ben üst kata çıkayım. Oğlum. Aa, Granny de var. Üste çıktım, öldüm, alta çıktım, öldüm ya. Gün dörtte miyiz? Bizim eleman bayağı yoruldu baksana. Şuralara bakalım bir. Bir alt kata inelim. Örümceğimizin yanına.
Ay. Special key, tamam, bu bana lazım olur. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Sanırım dede uyuyor. Allah belanı versin. Lan ne kadar hızlı bu. Ay, gene öldük. Sanırım son, evet, the last day. Son gün. Bunu tamamlayamazsak ölüyoruz. <clears throat> Yani bu evden kaçmak da çok zor. Extreme modda. Saklandım saklandım. Saklandım. <clears throat> Ne güzel ki saklandım. Ee, Granny geldi. Basket Granny. Alarm çaldı sanırım. Abi ne oluyor? Saklandım. Saklandım. Granny. Gelin şimdi bakayım. Heh. Şimdi seni vurayım da gör bakayım. Neredesin dedem? Granny sen neredesin? Gel bakayım buraya. Geliyor. Gel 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 gel.
Nerede bunlar? Gel bakayım. Vurdum. Aa, vuramadım ya. <clears throat> Ne yapacaklar? Nerede dikenli şeye koydu. Uy, öldük. Yapma dedem. Dedem yapma. Ay. Geberdik. Arkadaşlar, bu videoda sona geldik. Bu tür Granny veya korku oyunları devamını gelmesini istiyorsanız like atıp yorum yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.